Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Siz sevgili izleyicilerime her zamanki gibi sevgilerimi, saygılarımı ve selamlarımı da sunuyorum. Yumuşacık poğaçanın dokusu ile, içinin de haşhaşlı harcı ile inanın mükemmel uyum, mükemmel lezzet diyorum. Dediğim gibi yumuşacık haşhaşlı poğaçalar bakın bu şekilde o kadar yumuşak ki, o kadar yumuşak. Ee, haşhaşlı rulo poğaçalar yaptım. Buyurun malzemeler listesine geçelim. Şöyle bir su bardağı göstermelik un koyuyorum ama daha e, koyacağım, un ilavesi yapacağım. dört yüz milimlik yani iki su bardağı süt var. Bir paket instant kuru maya var. bir çay bardağı ayçiçek yağı, iki adet yumurtamız var orta boy. bir yemek kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı tuz. Bunlar hamur için olan malzemeler. Sütü ılık hale getiriyoruz. Süt koy, e, su koymuyorum ben. Yani bir su bardağı su, bir su bardağı süt, o şekilde hani yapanlar oluyor. Ben iki su bardağı süt koyup su koymadan ön mayalanma işlemi yaptım. Şeker ve e, mayayı koyaraktan bir beş dakika kadar ön mayalanma işlemi yaptım. Yumurtanın da bir tanesinin sarısını ayırdım. Gösterdim biraz önce. Ve geriye kalan gördüğünüz gibi yumurtanın e, akı ve diğer tüm yumurtanın hem sarısı hem akı, ayçiçek yağı ve e, toplamda ne kadar un koydum ben sizlere açıklamalar kısmına yazacağım. Unun kalitesine göre de, yani markasına göre de değişkenlik gösterebiliyor. Ben daha önceki e, böyle tariflerime bakaraktan yaptım. Mesela bazı tariflerimde dört buçuk un gitmiş. Bazı tariflerimde beş veya altı bardak un gitmiş. Sizler bakın bu şekilde şöyle biraz hamuru yoğururken ele yapışır bir hamur elde edecek şekilde yumuşak bir hamur elde edin. Yani o şekilde un miktarınızı bardak olarak değil de tahmini olarak da koyabilirsiniz. Ee, şimdi böyle iki yüz elli gramlık marketlerde satılan, zaten görürsünüz, ezilmiş, işlem görmüş haşhaş var. Ve iki yemek kaşığı şeker, bir çay bardağı ayçiçek yağı ile böyle biraz daha sıvı hale getiriyoruz. Şöyle bir derin kabın içerisine ve de ben peteğin üzerine koydum ki şeker de bu arada erime yapsın. Bakın bu şekilde kek hamuru akışkanlığında olacak. Yani kıvamı nasıl olacak derseniz kek hamuru akışkanlığında. Bakın o kadar da güzel, o kadar da böyle harika hamurumuz işte yarım saat, bir saat içerisinde odanızın sıcaklığına göre değişir.
O şekilde bir e, mayalanma işlemi oldu. Güzel güzel kabarmış. Şöyle hamur kesme aparatı ile ben hamuru dört, mümkünse dört eşit parçaya bölme işlemi yapıyorum. Hamur haliyle cıvık ama tabii ki mayalandıktan sonra artık e, ele yapışmıyor. Ele yapışırsa da zaten undan yardım alırsınız. Şöyle bir bezeleme işlemi yapıyorum. Ve artık bir hamurumu alıp açmaya başlıyorum. Şöyle yine altına üstüne un serpiştirerekten, merdaneye yapışmasın diyerekten un serpip açma işlemini yapıyorum. Mümkün olduğunca ince açmaya çalışın. Yarım santimden bir tık daha ince açtım ben. Şöyle dikdörtgen e, şeklinde açtım. Kenarı köşesi çok düz olması hiç önemli değil. Bu şekilde bir açma işlemi yaptıktan sonra haşhaşlı harcımızı dört tane hamurumuz var biliyorsunuz. dört eşit parçaya böldük. O yüzden tahmini olarak şöyle haşhaşlı harcımızdan dördüne yetecek kadar ben birkaç yemek kaşığı koydum bu hamurumuzun içine. Ve her açtığım, her rulo yaptığım hamuru da dört parçaya kesiyorum. Bakın bu şekilde hepsinde, yani iki, ikinci, üçüncü hamurlarda hep sizlere açma işlemlerini göstermedim. Uzun bir video hazırlamak istemedim. Ve e, tekrardan şöyle tepsi mayası yapıyoruz. Bakın bu şekilde tepsi mayamız da oldu. Tahmini ne kadar olacak? on beş yirmi dakika kadar bekletirseniz, yani böyle hamurlarınız biraz daha böyle ilk defa yapacak olanlar için özellikle söylüyorum. Ee, böyle biraz daha şişmiş, kabarmış vaziyette olacak. Tabii ki bu arada fırınımızı da açtık. Tepsi mayasını alırken ısınmış olan fırına koyuyoruz. Çünkü ısınmamış fırına korsak poğaçalarımız veya artık kek, her neyse, her ne yapacaksak kurur. Kurumasına sebep olur. Ve ben e, haşhaşlı olan her şeye susamı çok güzel yakıştırıyorum. E, susam serpiştirdim. Dediğim gibi ısınmış olan fırına koydum. Çıktıktan sonra ve de tamamıyla ılık veya işte soğuk hale geldikten sonra sizlere bakın bu şekilde hem yumuşaklığını test ediyorum, gösteriyorum zaten. Anlayabiliyorsunuzdur elimin bastırdığım yerlerinden e, hamurun dokusunu, daha doğrusu artık hamur değil biliyorsunuz. Harika poğaçalar elde ettik. E, poğaçalarımızın bakın bu şekilde esnekliğini, yumuşaklığını, pamuk gibi oluşunu anlayabiliyorsunuzdur zaten. İşte şöyle ortadan da ikiye kestim, sizlere iç dokusunu gösteriyorum. İnanın e, gayet başarılı, gayet lezzetli olmuştu ve ben videomun sonuna geldim. Bana destek amaçlı sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Abone olalım, like atalım. Hoşça kalın.